Ben bahçede otururken hayallere dalmış. Sen gelip birden karşımda durdun. Niye dedin gözlerin böyle ıslanmış? Elimi tutarak yanıma oturdun. Ben sana aşıktım, sen bilmiyordun. Şefkatin yoğundu o güzel yüzünde. Bin nasihat vardı her bir sözünde. Ben kardeştim, dostum senin gözünde. İkide bir bana kardeş diyordun. Ben sana aşıktım, sen bilmiyordun. Ses gelmiyordu lal olmuş dilimden. Oysa aşk acım belliydi her halimden. Bir ara sıcak elini çekip elimden, bana sevdiğim kızın adını sordun. Ben sana aşıktım, sen bilmiyordun. Diyemedim. Aklımı baştan alan sen. Diyemedim. İçimi yakan o bu sen. Ne derdin acaba bunları bilsen? Sen hep halimi dostane yordun. Ben sana aşıktım, sen bilmiyordun. Çare, derdimi sana dökmek bu mektupla. Dağılmışsam yazarken, okurken sen topla. Vuslatı var mı Habibin bilmem mahbubla. Bilemiyorum sen kimi seviyordun. Ben sana aşıktım, sen bilmiyordun.